Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig'de kadro önerisi, on ikinci hafta kadro önerisi yayınımızda birlikteyiz. Ee, maç yorumları, analizler ve oyuncu önerileri videomuzu biraz önce kanala atmıştık. Şimdi de her zaman yaptığımız gibi tekrardan kadro önerisi videomuzda sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta kadromuz, yaptığımız kadro kaç puan aldı? Önce onunla başlayalım tek tek. Aslında hiç de başarılı değildik normal şartlarda. Bu hafta biraz kısmet, kısmetsiz bir e, kadromuz oldu. Kalede Konyaspor'dan Bernardoni, Bernardoni üç puan aldı. Ama yedek kalecimiz Kayserispor'dan Bilal Beyazıt on bir puan aldı. O zaten bizim bu haftaki belki de yüz akımız. Savunmada Konyaspor'dan Guilherme iki, Galatasaray'dan Abdülkerim dört, Adana Demirspor'dan Gravillon iki, Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu bir puan aldı. Yedek savunmacımız Hüseyin'i sekiz puan aldı burada. O da clean sheet'ten dolayı, Kayserispor'dan dolayı biraz orada yüzümüz güldü işin doğrusu. Savunma hattından toplamda on altı puan aldık. Orta sahada Konyaspor'dan Moreno dört, Fenerbahçe'den Szymański üç, Kayserispor'dan Mehmet Yam dört, Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu beş puan aldı. Yedeklerden de Sivasspor'dan Sayız dört puan aldı. Buradan toplamda on yedi puan aldık. Ve forvet hattımız Konyaspor'dan Çikalişi on puan aldı. Golü buldu bu hafta. Kaptan Mauro Icardi'ydi. O beş puanda kaldı. Yedek, yedek oyuncumuz da Fenerbahçe'den Edin Dzeko'yu, o da üç puan aldı. Toplamda forvetten de yirmi puan aldık. Güncelleme puanla beraber yetmiş dört puanla haftayı kapattık. Çok da başarılı olduğumuz bir hafta değildi. İnşallah bu hafta bunu telafi edeceğiz diyelim. Ve on ikinci hafta önerisini, kadro önerimize başlayalım hemen. Kalede Trabzonspor'dan Uğurcan'a şans verdik. Trabzonspor kendi sahasında Konyaspor'la oynayacak. Gol yiyeceğini düşünmüyoruz. Savunma hattımız Beşiktaş'tan Onur Bulut. Beşiktaş'ta kendi sahasında Başakşehir'le oynayacak. Aslında burada Bale'yi almıştık ama onun da bir yaşadığı sorun var. Burak Yılmaz'da biliyorsunuz bu hafta oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz. O riske girmek istemedik. Diğer savunmacımız Pendikspor'dan Wellington. Pendikspor kendi sahasında Samsunspor'la oynayacak. Wellington'da hem Pendikspor'un gol yemeyeceğini düşünüyoruz. Bir de Wellington bu hafta iki gol attı İstanbulspor deplasmanında. O yüzden kadroda ona da yer verdik. Üçüncü savunmacımız Trabzonspor'dan Denswil. Stoperlerden Denswil ya da Baniya buraya yazılabilir. Trabzonspor'da Eren Elmalı var sol bekte ama o cezalı bu hafta. Ona dikkat edelim. Teknik direktör önerimiz de Pendikspor'dan Vieira. Geçelim orta sahaya. Orta sahada ilk oyuncumuz düşüşte olan takımın yükselen oyuncusu Chamberlain. Beşiktaş'ta ipleri Chamberlain eline almaya başladı yavaş yavaş. O yüzden Chamberlain'e şans veriyoruz. Mutlaka Chamberlain'i atlamayın ki bu hafta rakip de uygun. İkinci oyuncumuz Alanyaspor'dan Novais. Novais'i de kadrolarda bu hafta düşünüyorum. Alanyaspor bu hafta ilk e, teknik direktör Fatih Tekke ile beraber galip gelecektir diye düşünüyorum. Alanyaspor'un rakibi kendi sahasında Gaziantepspor.
Üçüncü oyuncumuz Kasımpaşa'dan Gomis. Kasımpaşa'da Gomis iyi bir sezon geçiriyor. Önce onu söyleyelim. Rakip de bu hafta kendi sahasında Kayserispor. Gomis'in e, hem gol hem asist katkısı zaten sürekli var. Mutlaka iyi bir ivme de yakaladı Kasımpaşa. Gomis'e kadrolarda yer vermek lazım. Dördüncü oyuncumuz Edin Visca bu hafta Fenerbahçe maçında da iyi oynadı. Kanatta Abdullah Avcı'la zaten biliyorsunuz çok uzun zamandır çalışıyor. Birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Rakip de uygun, kendi sahasında Konyaspor'la oynayacak Trabzonspor. Edin Visca'ya mutlaka kadrolarda yer verilmeli. Geçiyoruz forvet hattına. İlk forvetimiz Adana Demirspor'dan Niang. Fenerbahçe'de oynayacak Adana Demirspor. Adana Demirspor kimle oynarsa oynasın kendi sahasında gol atma potansiyeline sahip bir takım. Niang da bu takımın iyi golcülerinden biri. Niang'a şans verdik. İkinci sırada çok iyi bir hafta geçiren Ali Sowe var. Sakatlıktan döndü. Hem geçen hafta hem bu hafta çok iyi skora katkılar da yaptı. Mutlaka kadrolarda yazılmalı Ali Sowe. Ankaragücü <clears throat> Ankaragücü bu hafta zaten kendi sahasında oynayacak ve e, Antalya karşısında kazanacağını düşünüyoruz. Ali Sowe da zaten rakip kim olursa olsun mutlaka gole katkı yapabilen bir e, forvet oyuncusu. O yüzden Ali Sowe'a mutlaka kadrolarda yer vermek lazım. Fiyatı da uygun bu arada diğer forvetlere göre yedi yetmiş beş. Üçüncü oyuncumuz Onuachu. Trabzonspor'da bu hafta Fenerbahçe deplasmanında takımın yıldızıydı Onuachu. Rakip de dediğim gibi uygun, Konyaspor karşısı etkili olacaktır. Onuachu'ya da kadrolarda yer verilmeli. Ve geçelim tüm kadromuza. Bu arada kaptan da şunu da söyleyeyim. Kaptanımız Niang olacak. Onu da söylüyorum. Biraz sonra onunla ilgili açıklama yapacağım. Önce yedeklerin hepsini sayayım. Kalede Pendikspor'dan Erdem Canpolat'ı aldık kaleye. Yedek kaleci olarak. Savunmada Omaru var. Kasımpaşa'da ki bu hafta gol de attı. Omaru da mutlaka yazılmalı. Orta sahada Zaha Galatasaray'da iki gol attı bu hafta. Zaha'ya da kadrolarda mutlaka mutlaka şans verilmeli. Ve forvet yedeğimiz Edin Dzeko. Kaptanımız Niang, Adana Demirspor Fenerbahçe'de oynuyor. Niang ve Dzeko'nun karşılıklı goller bulabileceğini düşünüyoruz. Ama en azından bir takımın kazanma ihtimaline karşı da birinden birini yakalayalım diye mutlaka ikisinden biri gol bulacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Niang'ı kaptan yaptık, yedek kaptan Dzeko'yu yaptık. Evet, bu hafta üç dört üç taktiğiyle kadromuzu oluşturduk. Her zaman yaptığımız gibi yine pazartesi veya salı günleri kadromuzu sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizler e, ufak tefek hatırlatmalarımız var, onları da söyleyeyim. Önümüzdeki hafta milli maç arası olacağı için pazar akşamı tüm maçlar bitecek ve haftaya yayın olmayacak. Yayınlarımızı beğenip takip etmenizi istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.